Mantımızın fiyatı nedir?
on dört T L.
on dört T L. Patlıcan musakka ne kadar?
yirmi sekiz T L.
yirmi sekiz T L. Bamya ne kadar?
yirmi T L.
yirmi T L. Bu menünün fiyatı ne kadar?
Patlıcan güveci yirmi sekiz T L.
Kuru fasulyemizin fiyatı ne kadar?
on dokuz T L.
Bu menü ne kadar?
yirmi üç T L tavuk haşlama.
Arnavut ciğerimiz ne kadar?
yirmi altı T L.
yirmi altı T L. Pevrazı yanında.
Evet.
Efendim?
Fırında tavuk.
Fırında tavuk. Bu menü ne kadar?
yirmi üç T L.
yirmi üç T L. Mevsim yemeği taze fasulye.
Evet. on dokuz T L.
on dokuz T L. Bunun fiyatı ne kadar?
yirmi sekiz T L.
yirmi sekiz. Et sote. Et sotemiz ne kadar?
elli T L.
elli T L arkadaşlar. Köri mantarlı tavuğun fiya-, fiyatı ne kadar?
yirmi beş T L.
yirmi beş T L. Nohut sulusu ne kadar?
on dokuz T L.
on dokuz T L. Et haşlama ne kadar?
elli T L.
elli T L. Bu menünün fiyatı ne kadar?
yirmi sekiz T L. Orman kebabı.
Orman kebabı.
Yoğurtlu kızartmanın fiyatı ne kadar?
on sekiz T L.
on sekiz T L. Mantar sote ne kadar?
yirmi iki.
yirmi iki. İzmir köftenin fiyatı ne kadar?
yirmi sekiz T L.
yirmi sekiz T L. Tavuk sotemizin fiyatı ne kadar?
yirmi üç T L.
yirmi üç T L. Fiyatı ne kadar?
on iki T L.
Bu ciğerimizin fiyatı ne kadar?
on yedi T L.
on yedi T L.